Unreal Engine 5.6'nın preview sürümü şu anda editörlerinizden indirilebilir durumda. Eğer Epic Games Launcher'ı açarsanız ve şuradan yeni bir engine versiyonu indirmek isterseniz seçeneklerde 5.6'nın preview sürümünün olduğunu göreceksiniz. Peki 5.6 ile beraber bizleri neler karşılıyor? Hızlıca bir bakalım. Genel anlamda Lumen, Nanite ve World Partition sistemlerinde iyileştirmeler yapılmış ve 60 Hz'e kadar artık desteklediğini söylüyor bu sistemlerde. Animasyon sistemlerinde ve sequencer sistemlerinde bu zamana kadar yapılmış en iyi ve en güçlü güncelleme yapıldığını söylüyor. Bunun yanı sıra MetaHuman Creator, yani bizim eskiden bir web sitesine giderek kullandığımız editörü Unreal Engine editörünün içerisinde kullanabileceğiz ve real time olarak değiştirebileceğiz özelliklerini. Yani bir MetaHuman'ı değiştirmek için web sitesine gidip güncelleyip tekrar editörde güncelleme yapmamıza gerek kalmayacak. Bunun yanı sıra Content Browser'ın da bir güncelleme aldığını söylemem gerekiyor. Bu video içerisinde bir zaten editörün içerisinde de bir bakacağız neler farklılaşmış. Ve procedural workflow'larda da update'ler, güncellemeler mevcut. Hızlıca bir public roadmap'e geçmeden önce, yani 5.6 ile beraber full release olmadan önce neler planlıyorlar onlara bakmadan önce ben editörü indirdim. Bir şöyle bir göz atalım en azından. Görmüş olduğunuz üzere her şeyi bir çubuğun üstüne yerleştirdiler, dokladılar. Ben Blender <laughs> diyorum. Blender'a çok benziyor. Aşağı yukarı birebir aynı. Sadece belli başlı şeylerin görsellikleri ve yerleri değişmiş. Atıyorum Engine Scalability eskiden şurada bir çarktayken buradaki çarkta aradım ancak burada bulamadım. Şuradaki Performance and Scalability Tools'u buraya almışlar. Buradan ayarlayabiliyorsunuz artık mesela editörünüzün scalability'sini ya da materyal quality'sini vesaire vesaire. Gelin bir genel anlamda bir editörün şu butonlarına bir göz atalım. Onun dışında şuradaki Content Browser'ın da direkt dock'lu geldiğini görebilirsiniz. Birazcık böyle layout'ta da farklılığa gitmişler. Sol üst köşede Viewport Related bütün transform tool'larını şurada görebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra şurada butonlarımız da var. Q, E, R butonları aynı şekilde kalmış durumda. Yani W'ye çekerek move'u alıp E'ye basıp rotate edip R'ye basıp da scale edebiliyorsunuz. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Bunun yanı sıra local ve world coordinate'leri yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani işte objenin pivotuna göre mi yoksa world'e göre mi hareket ettireceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Snapping şeyleri yine birebir aynı. Aktörleri snap edebiliyor muyduk hatırlamıyorum ama buradaki ayarların ben değiştiğini zannetmiyorum. Grid ayarlarımızı ayarlayabiliyoruz. Yani bir objeyi 10 birim hareket ettirmeyi açabilirsiniz. Buradan 500 birim kaydırarak hareket ettirebilirsiniz. Bunlar yine eski editörde olan mevzular. Herhangi bir değişiklik yok. Buradan da şunlara basarak kapatabilirsiniz. Eğer istemiyorsanız ya da hepsini aynı anda açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Tek tek açabiliyoruz. Onun dışında Eskiden şu perspektif ve perspektif şu soldaydı. Lit şu soldaydı. Bunları sağa almışlar. Yani objenin transformuna dair şeyler sol taraftayken artık diğer ki her şey sağ tarafa aktarılmış denilebilir. Buradan yine görüş açınızı değiştirebiliyorsunuz. Ortografik hala buraya gelmedi. Kameradan ortografiye değiştirmeniz lazım. Çünkü kameranın ayarlarından değiştiriliyor ama perspektif ve ortografik ayrı iki şekilde. Eğer perspektif kamera gibi, yani farklı bir açıdan ortografik görmek istiyorsanız kamera ayarlarınızdan değiştirmeniz gerekiyor hala. Bunun yanı sıra pilotu bu şekilde almışlar. Farklı bir yere almışlar. Ve kamera movement diye bir şey gelmiş. Kamera speed'i buraya almışlar. Kamera speed aynı zamanda burada da var. Birazcık böyle nested, yani iç içe alanlarda olduğunu söyleyebiliriz. Move camera to object var mıydı bilmiyorum. Frame selected vardı zaten. Buraya ayrı bir obje olarak almışlar. Ama bu yeni gameplay kamera sistemleriyle galiba çalışacak şekilde yeni özellikler de ekleniyor. Onun yanı sıra Field of View'umuz var. Clip size'ımız var. İşte objenin ne kadar yakınına geldiğimizde kliplenmesini istiyorsak buradan ayarlayabiliyoruz. Bakın şöyle. Kestiğimde bakın kliplendi, görüyor musunuz? Yani kamera önüne geçmedi onun. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu sanki editörde yoktu diye hatırlıyorum. Bunları da editöre eklemişler. Onun dışında exposure ayarlarınız var. Exposure'ınızı ayarlayabiliyorsunuz. Yeni kamera oluşturabiliyorsunuz. Bookmarklarınız burada. Screenshot'ı buradan alıyorsunuz. Vesaire vesaire. Dediğim gibi kameranın hızını ve scaler'ını buradan ayarlıyorsunuz. Onun dışında görüş açılarını buradan ayarlıyorsunuz. İşte lit, unlit, wireframe sıklıkla kullandığınız ya da optimizasyon araçlarınızı, Nanite'ı görebildiğiniz. Aa, bunu da Nanite'laştırmışlar. Güzel. Lumen'in ayarlarını görebildiğiniz bu yani viewport'un görsel formatını ayarlayabildiğiniz mevzular sağ tarafa taşınmış. Onun yanı sıra işte şu anda viewport'unuzda neleri görmek istiyorsunuz? İşte collision'ları da göreyim dediğinizde açıp kapatabildiğiniz ya da diğer ki bütün ayarları buradan ayarlayabildiğiniz yer sağ tarafa gelinmiş. Scalability dediğim gibi toplanmış, derlenmiş, toplanmış. Buradan engine scalability'nizi ayarlayabilirsiniz. Ve burada da ses ayarlarını, mouse sensitivity'sini vesaire vesaire. Yani hem inputlarınızı hem de dinleme mevzularınızı da buradan ayarlıyorsunuz. Ve son olarak da burada işte viewport'unuzu 4'e bölebileceğiniz ya da 2'ye bölebileceğiniz, işte çalışırken bir yerde hem real time göreyim hem de buradan ortografik göreyim diyorsanız buradan da pencerelerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şunu kapatalım. Şunu kapatalım.
Bakın sola gidiyor elim hala. <laughs> Alışacağız yavaş yavaş. Preview versiyonunu o yüzden indiriyorum. Birazcık elim ayağım alışsın diye. Editördeki değişiklikler bu şekilde. Yani aslında pek fazla bir değişiklik yok. Sadece yerleri değişmiş. Gelin şimdi 5.6 ile beraber gelen ya da güncellenen şeyler neler? En azından Unreal bize, Epic Games bize bak şunlara dikkat et dediği mevzular neler, bir onlara bakalım. Lumen'in Hardware Ray Tracing'inde optimizasyonlar yapılmış. Amaçları tamamen yeni nesil konsollarda 60 Hz frame rate'i yakalayabilmek Lumen'le. Çünkü biliyorsunuz Fortnite şu anda production ready bir şekilde konsollarda da çalışıyor ve yeni gelen bütün özelliklerle beraber hem güzel görünsün hem de performansımız kaybolmasın istiyor. O yüzden de hedefimiz 60 Hz burada. Bunun yanı sıra Shadow Map'lerde güncellemeler var. Renderer paralelizasyonla beraber birazcık daha optimize bir şekilde çalıştırıyor. Bakın şurada paralelde birden fazla thread rendering işlemini artık daha düzgün bir şekilde yapabiliyormuş. Ama burada 21 MS'ler vesaire diyor, bilemedim artık. Depth of Field'a yeni bir özellik gelmiş. Burada bir insanın ismini geçirmeleri çok tatlı bence. Path Tracer'ın içerisinde Depth of Field'ı doğru şekilde çalıştırabilmek için. First Person Rendering'den bahsetmiştik zaten. Artık beta'ya geçmiş. Early Access değil, Early Access'te miydi, Alpha'da mıydı bilmiyorum. Beta'ya geçmiş, büyük ihtimal 5.7 ile beraber de bütün rendering özelliklerini kapsayacaktır diye düşünüyorum. İşte Virtual Shadow Maps'ler, Ray Tracing'ler, Self Shadow'lar vesaire vesaire artık çalışıyormuş. Eksik olan birkaç feature kalmıştır diye düşünüyorum. 5.7 ile beraber artık full release olacaktır. Onun yanı sıra işte optimizasyonlarla beraber bu optimizasyonları <laughs> görselleştirebilmeniz için de GPU Profile'da güncelleme çekmişler. Bunun yanı sıra zaten başlangıçta da bahsettik videonun başında, Sequencer ve Animation tool'larında en büyük güncelleme olduğunu söylüyordu. Sequencer organizasyonu, gameplay kameraya hala giremedim ama gameplay kamera hem Sequencer adaptasyonu, integrasyonu hem de gameplay'den sinematiğe, sinematikten gameplay'e akıcı bir şekilde geçiş mevzuları gelmiş. Retarget sistemlerine güncellemeler gelmiş. Artık daha düzgün bir şekilde scale edebiliyoruz içerisinde. Scale etme noktasını da seçebiliyoruz. Ve genel anlamda retarget operasyonunu bir tık daha toparlamışlar. Ha, buraya operation ekleyebiliyoruz. Pelvisleri bu acaba kontrol mü? Yoksa biz mi tıklıyoruz yani? Ha, yaptım okey diye kendisi mi tıklıyor bilemedim. Buna bir bakarım büyük ihtimal. Birkaç tane de böyle yeni pencereler eklenmiş retarget sistemine.
Onun dışında Unity'deki DOTween gibi Tween tool'ları gelmiş Sequencer'a. Yani bir train'inizi direkt böyle smoothlaştırabiliyorsunuz. Daha temiz hale getirebiliyorsunuz. Blendleyebiliyorsunuz. Curve'ler vardı zaten. Curve menüsünü bir tık daha toparlamışlar performans anlamında. Ve Unreal'ın ben endüstri standardında bir animation aracı haline gelmek istediğinin farkındayım. Son işte 5.3'ten 5.2'den beri bu MetaHuman Animator'ın zaten içeriye gelmesiyle beraber yakın zamanda ben animatörlerin artık tamamen Unreal'ın içerisinde animasyon yapmaya başlayacaklarına dair düşüncelerim var. Ben de zaten sıklıkla kullanıyorum biliyorsunuz animasyon tool'larını. Control Rig'e güncellemeler gelmiş. Bence bu update'in yıldızı MetaHuman Creator'ın Unreal Engine içerisinde çalışması. Özellikle çok yoğun zamanlarda biliyorsunuz giremiyordunuz. Girdiğinizde piksel piksel görüntü alıyordunuz. Bilgisayarı iyi olanlar kesinlikle kendisi çalıştırmak istiyordu MetaHuman Creator'ı. Artık 5.6 ile beraber MetaHuman Creator direkt Unreal Engine editörünüz içerisinden erişilebilir olacak. Bunu kesinlikle ayrı bir videoda deneyeceğim ama preview videosunda mı olur yoksa full release'de mi bakarız bilmiyorum. Çok istek gelirse belki hemen preview'dayken de bir kontrol ederiz diye düşünüyorum. Benim asıl burada düşündüğüm şey buradaki değişiklikleri, buradaki parametreleri gameplay'in içerisinde değiştirip değiştiremeyeceğimiz, yani biz burada MetaHuman'ı cooklayıp oyunun içerisinde mi çalıştırmak zorundayız yoksa gameplay'in içerisindeki buradaki blend shape'lerle oynayarak ya da buradaki kontrollerle oynayarak real time, yani oyunumuzun içerisinde de kendi MetaHuman editörlerimizi oluşturabilir miyiz? Soru işareti. Kesinlikle burada yazıyordur ama tamamen lokal yönetiyoruz, lokal flow oluşturuyoruz. Kendi içerisinde integrated artık MetaHuman Creator, MetaHuman Animator, Mesh to MetaHuman hepsi Unreal Editor'ın içerisinde. Bu bizim Retro GTA serisi için eğlenceli olacak. Ben Retro GTA'yı 5.6'ya taşıdım bile. <laughs> Bir sonraki canlı yayında 5.6'da artık kullanıyor olacağız. O yüzden kullanmak için sabırsızlandığım bir özellik. Rig Locomotor gelmiş. Control Rig'le beraber çalışan artık tamamen procedural animasyonlar oluşturmak için, procedural walking rig'ler oluşturmak için yeni bir Locomotor plugin'i varmış. Buna da bir bakarız belki. Onun dışında MetaHuman'ın artık tamamen tek bir kamera görüntüsünden ya da sesten duygu da verebildiğimiz animasyon oluşturma sistemi gelmiş. Biliyorsunuz 5.5'te lip sync oluşturabiliyorduk. Artık sadece ses kullanarak duygu da oluşturabiliyoruz. Yani bilemiyorum. Unreal'la çok fazla AA oyun göreceğiz önümüzdeki senelerde. Bu AA oyunlardan farklılaşmanız gereken çok fazla unsur olacak. Çünkü çok kolay hale getiriyor artık Unreal Engine bu tarz şeyleri. Bilemiyorum neler olacak, neler bekliyor bizlere.
Bunun yanı sıra World Building sistemlerinde bu World Partition'la beraber, Edge Load sistemleriyle beraber Open World yapma sistemleri birazcık değişmişti. Ama hem sıkıntılı olan durumlar vardı hem de yavaş çalışan durumlar vardı. Hem data layer'ların açılması kapanması hem de HOD'ların açılıp kapanması hızlandırılmış. Artık hızlıca bu objeler, bu geometriler stream edilebilecek ve performansı da artmış. Eskiden görmüş olduğunuz üzere takılarak gelen şeyler artık daha smooth bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Bu da bu dediğim 60 Hz mevzusuna yapmak için ihtiyacı olan şeylerdi. Landscape'de Level Instance ve Data Layer Support'u gelmiş. Onun dışında PCG'ye çok fazla yeni özellik gelmiş. GPU performansı, GPU çalı çırpı mevzuları, Biome diye bir plugin eklenmiş. Bilemiyorum, PCG'den birazcık uzağım. Buraya bakacak vaktim olmadı ama PCG tarafında da çok fazla update var. Onun dışında Framework tarafında da Mass Entity'ye hala giremedim ama büyük ihtimal Retro GTA serisinin belki 4. partında, yani 40. canlı yayınından <laughs> sonra vesaire Mass Entity'ye gireceğiz ama Mass Entity tarafında debug sistemleri, Mass Entity Builder'lar, Navigation System, State Tree entegrasyonları gibi güncellemeler gelmiş ve onun yanı sıra Mover plugin'inde de artık sona yaklaşıyoruz diye düşünüyorum. Karakter Movement'tan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Bu da aslında benim merakla beklediğim bir mevzu. Çünkü karakter movement'ı optimize hale getirmek için C++'a girmeniz gereken durumlar oluyordu. Eminim ki Mover plugin bu tarz şeyler için gerekli ayarlamaları Blueprint tarafına da çıkartmıştır. Bunlara da mutlaka bir research zamanı ayırmamız gerekecek. Lütfen yorumlarda bana hatırlatın, beni darlayın ki bunlara ben de vakit ayırabileyim. Belki Retro GTA serisinde Ar-Ge canlı yayınları yaparız. Yani oyunu geliştirmediğimiz, Unreal'a gelen yeni özellikleri denediğimiz canlı yayınlar yaparız. Tamamen sizlerin isteği doğrultusunda. Chaos Cloud, Chaos Flash, Chaos Destruction, genel anlamda bütün Chaos sistemlerine de güncellemeler gelmiş. Content Browser'da ve Viewport Toolbar'da da güncellemeler var. Zaten bunlara baktık. Diyerek bence 5.6 güncellemesini hızlıca bir özet geçmiş oldum. Bundan sonraki videolar preview'da gelsin diyorsanız mutlaka belirtin. Yoksa ben release geldiğinde, yani full release geldiğinde bu özelliklerden ilginizi çekenleri inceleyeceğim. O yüzden yorumlarınız benim için önemli. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenebilir, kanalıma destek olmak için abone olabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın.